Tüylü Mikrofon Sokak Röportajları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Adana'dayız. İsmet Paşa'nın heykelinin önünden başlıyoruz. Bakın söze bakar mısınız? Bir ülkede namuslular en az namussuzlar kadar cesur olmalıdır sözü. Aslında bütün sözler söylenmiş. Bütün öğütler verilmiş. Fakat maalesef uymamışız. Hepimiz suçluyuz bu hale gelmesinden. Bunu başta söyleyeyim. Ve muhalefet erken seçime götürmek zorunda. Eğer erken seçim olmazsa iktidarla devam edeceğiz. Memnuniyetsizlik varsa yapacağımız baskı muhalefetedir arkadaşlar. Çünkü muhalefet gerçekten muhalefetliğini yapamıyor. Ama iki isim var muhalefetin içinde. Partiden daha üste çıktı. Gerçek bu. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş. Bu iki beyefendi partiden daha üste çıktı ve Tayyip Bey'i yenebilecek potansiyelde. Tabii aday olurlarsa. Çünkü iki bin yirmi üçte aday yapmadılar kendilerini. Şimdi Adana'ya geldik. Bakın Adana'da Mansur Bey mi Ekrem Bey mi diyeceğim. Hep beraber göreceğiz. Buradan Antep'e geçeceğim. Oradan Urfa'ya. Oradan Mardin'e. Bütün Türkiye'yi diğer diğer dolaşacağım. Bir kütüphane yapacağım. Açsınlar, izlesinler siyasiler. Halk kimi istiyor görsünler. Bizim elimizden de bu gelir. Vatana ancak böyle artık hizmet edebiliriz. Diyelim ve başlayalım röportajımıza. Abicim kolay gelsin. Nasılsın?
Hoş geldin.
İzmir'den geldik.
Çok iyi ettiniz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Abi fikrini öğrenmek istiyorum. Erken seçim olsa muhaliflerin adayı kim olsun? Hiç isim vermeyeyim, ilk senden alayım. Kimler olabilir?
İmamoğlu olabilir. Mansur Yavaş olabilir. Daha kaliteli, daha düzgün adam varsa olabilir.
Sence kim olsun, kim kazanır diyelim ve senle başlayalım.
Vallahi Ekrem Bey biraz bir tık önde gidiyor.
Mansur Bey mi, Ekrem Bey mi?
Yani İstanbul bugün yirmi milyona yakın bir insan var. Doğru mu? Ee, İstanbul'u almak demek Türkiye'nin yarısını aldım demektir.
Tayyip Erdoğan bir daha aday olur mu sence?
Kendini bilirse aday olmaz.
Olmazsa kim olur abi aday? AK Parti'de.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş mı olsun? Peki sağ ol abi. Tayyip Erdoğan'a karşı Mansur Yavaş mı aday olsun, Ekrem İmamoğlu mu? Sence hangisi daha çok oy alır?
Bence Mansur Yavaş, Mansur Yavaş daha çok oy.
Sebebi?
Çünkü daha bu sağdan da oy alır Mansur Yavaş.
Anladım. Karşıdan da oy alır diyorsun.
Tabii tabii.
Karşıda Mansur Bey mi aday olsun, Ekrem Bey mi sizce? Hangisi daha çok oy alır?
Ekrem Bey olursa daha iyi olur.
Sebebi?
Bilmiyorum, o adamın geleceğini güzel görüyorum çünkü.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ekrem Bey mi daha çok oy alır, Mansur Bey mi? Hangisi aday olsun?
Vallahi elli elli diyebilirim ama ama Ekrem Bey bir, bir adım önde.
Birini söyle bana. Teşekkür ederim abim benim. Senin fikrini sorayım. Ekrem İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı olsun aday?
Bence Mansur Yavaş.
Sebebi?
Ama o daha anlayışlı.
Anladım. Peki teşekkür ederim abi.
Bir şey değil.
Erken seçim olursa Tayyip Erdoğan'ın karşısında Ekrem İmamoğlu mu da çok oy alır, Mansur Yavaş mı? Senin fikrin nedir?
İmamoğlu.
Sebebi?
Daha kafalı.
Hocam Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu?
Vallahi şimdi Mansur Yavaş herhalde ya.
Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu?
Mansur alır.
Sebebi?
M H P kökenli, milliyetçi kökenli olduğundan dolayı insanlar.
Karşıdan da mı oy alır diyorsun?
Tabii oradan da alır, anladın mı?
Peki. Sağ ol abim benim. Teşekkür ederim.
Mansur Bey alır.
Sebebi?
Abi Ankara çok güzel, tertemiz. Sokaklarda bir tane izmarit yok.
Çalış.
Ama İstanbul öyle değil abi.
Peki sağ ol abi.
Her gün bir yerde baraj patlıyor abi.
Abi şöyle bir sırayla.
Bence de Mansur Bey.
Sebebi?
Vallahi ne bileyim, görünüşe göre adam iyi çalışıyor.
Anladım.
He.
Peki teşekkür ederim abi.
O şekil.
Bana bir isim ver.
Mansur.
Sebebi?
Daha çok kitlesi var.
Peki, sağ olun. Tayyip Bey var bir tarafta. Diğer tarafta Ekrem Bey, Mansur Bey, hangisi olsun? Tayyip Bey ile hangisi?
Ekrem Bey olsun bence.
Sence abi?
Bence hayırlısı hangisi o olsun.
Ekrem Mansur Bey mi daha çok oy alır muhaliflerden?
Ekrem Bey olsun.
Ha.
Ekrem Bey mi daha çok oy alır?
Mansur Bey.
Ekrem Bey mi toplar, Mansur Bey mi toplar sence?
Ekrem Bey toplar bence.
Sebebi?
O daha ön planda bence ya.
Mansur Bey ve Ekrem Bey mi diye soracaktım.
Mansur Yavaş.
Evet. Sebebi?
Adına bir leke var mı? Yok. Saçma sapan lekeler arıyorlar, bulamıyorlar.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben Ekrem Bey'i görüyorum daha yakın olarak. Şimdi daha hem genç hem daha şey. Anlıyor musun abi? O yüzden Sor sor he, olur, sıkıntı yok.
Sırayla soracağım ha hepinize. Olur mu?
He.
Tamam. Mansur Bey mi Ekrem Bey mi? Tek tek soralım.
Abi Ekrem.
Sebebi?
Abi adam yapıyor ya. Adam yapıyor.
Abi Mansur Bey. Abi daha milliyetçi bir insan, daha milletin içindedir. Yani ben Mansur Bey diyorum ya.
Mansur Bey ve Ekrem Bey. Sizce hangisi daha çok oy toplar? Mansur Bey mi?
Bence Mansur Bey daha yatkın diye düşünüyorum ben.
Sebebini de öğrenebilirim.
Mansur Bey daha dürüst ve adil bir kişiliği taşıyan bir kişi. Ha, Ekrem Bey de ayrı bir konu da.
Eyvallah.
Fakat ağırlık olarak Mansur Bey'in daha ağır üste geleceğini düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben... Abim Mansur Bey mi Ekrem Bey mi daha çok oy alır?
Mansur Yavaş.
Sebebi?
Daha dürüst, daha net. Öyle.
Sence muhalefetin oyunu Mansur Bey mi toplar, Ekrem Bey mi?
Ekrem Bey.
Sebebi?
Sebebini söylemesem olmaz mı?
Sıkıntı yok.
Mansur Bey'in görüşü bir önceki görüşü çok farklı olduğu için ondan dolayı büyük ihtimalle.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun, teşekkürler.
Bana isim ver. Mansur mu aday olsun, Ekrem mi?
Ekrem'i tutuyorum.
Sebebi?
İyi, doğru, genç olsun. Doğrusun. Sağ ol.
İmamoğlu.
Sebebi?
Genele hitap ediyor. Mansur Yavaş biraz...
Bence İmamoğlu. İmamoğlu evet.
Ay Mansur Yavaş.
Sebebi?
Çok seviyoruz onu.
Sence hangisi?
Daha çok Mansur.
Mansur Baba ya.
Ekrem İmamoğlu.
Mansur Yavaş mı daha çok oy alır, Ekrem İmamoğlu mu? Fikrini soruyorum. Sen atacaksın demiyorum. Anladın değil mi?
Tabii ki Mansur Yavaş. Tabii ki Mansur Yavaş.
Sizce?
Berabere.
Abla bana bir isim ver, kurban olayım ya.
<laughs> Vermem.
Ne fena çıktın sen ya.
Ya.
<laughs> Abla görüşürüz.
Ben Ekrem İmamoğlu olacağını düşünüyorum.
Sebebi?
Daha çok ön planda, daha çok popülerliği yüksek olduğu için Ekrem İmamoğlu olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu daha çok oy alır muhaliflerden?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu muhaliflerden daha çok oy alır? Fikrini soruyorum.
İkisi de benim branşım değil abi.
Değil. Hakan Fidan mı Selçuk Bayraktar mı?
Selçuk Bayraktar.
Dışarıdan bir göz baktığında muhaliflerin oyunu Mansur Bey mi toplar Ekrem Bey mi? Sen oy atacaksın demiyorum, anladın değil mi?
Mansur.
Sen oy atmasan da dışarıdan bir göz olarak.
Masum'a veririm ama imama vermem.
E sen Mansur Yavaş'a oy da veririm diyorsun.
Veririm ama Mansur şeye vermem İmamoğlu'na.
Ama iktidarı, iktidarı da seviyorum diyorsun.
İktidarı seviyorum abi.
Tayyip Bey ve Mansur Bey karşılıklı gelse.
Evet.
O zaman?
İkisi karşı gelemez ki zaten, imkanı yok.
Olmaz mı? Aday olur mu?
İkisi aynı fikirde zaten, nasıl olur?
Tayyip Erdoğan'a karşı Mansur Yavaş'a oy atar mısın?
Atarım. Ben şey de var, benim için önemli olan ne biliyor musun? Memleketi kimin yönetiliyorsa abi.
Parti artık diyorsun.
Ben parti abi şey değil artık. Parti şey bitmiş abi artık. Takım tutmuyoruz ki abi. Ben teşekkür ederim.
Sağ ol abim benim. Görüşürüz.
Abi İmamoğlu daha uygun. Yani ben yirmi dokuz yaşındayım.
Artık başkasını görüyorum. Ya Mansur olsun ya Ekrem olsun.
Değil mi? Değil mi? Vallahi ben de öyle düşünüyorum.
Yani yani gerçekten ama sağ kesimden birilerinin olması ya aslında artık sol sağ kalmadı.
Artık değişsin de kim oluyorsa. Şu, şöyle Ekrem Bey'in namı var. Mansur Bey'in de namı var. Sadece şunu duyuyorum abi ben. Şimdi Karadeniz'den geldim, şaşırdım çünkü.
Nedir abi? Heh. Hı hı.
Karadeniz'de Ekrem Bey'in çıkmasını beklerdim. Tamam mı?
Yok.
Kendi memleketi ya ama.
Evet.
Diyorlar ki karşı taraftan oy alacak kişi Mansur Bey olabilir.
Evet.
Hani karşı AK Partililer bile oy atar mı diyorlar.
İyi.
Öyle bir soru işareti var. Bakalım ne olacak?
Atmaz abi.
Bakalım ne olacak?
Atma. Ha bakalım. Çok teşekkür.
Ekrem Bey'e yazdım bir tane senden.
Evet, tamamdır.
Kendine iyi bak.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Mansur Yavaş.
Sebebi?
Herkese hitap edebileceğini düşünüyorum.
Arkadaşlar Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu?
Mansur Yavaş.
Ekrem Bey mi Mansur Bey mi daha çok oy alır? Tayyip?
Mansur Yavaş.
Mansur Bey yani yani şöyle söyleyeyim, kökeni eskiden M H P'den gelmedir. Şimdi bir insan geçmişiyle ister istemez e, yargılanabilir. Geçmişiyle ya tam göz önünde bulundurup insanlar biraz daha kararsız kalabilir. Ama Ekrem İmamoğlu daha yakın, daha ağır basıyor. Halka hitabı, oturuşuyla da.
Vallahi Güneydoğu'daki, Güneydoğu'daki durumu da merak ediyorum. Ondan geldim. Buradan da geçeceğim A T V.
Ekrem İmamoğlu.
Çünkü niye biliyor musun? Karadeniz'e gitti Mansur Yavaş büyük farkla çıktı. Niye? Karşıdan oy alır diyorlar. Bakalım Güneydoğu halkı ne diyecek?
Ekrem İmamoğlu bu ülke için daha yapıcı, daha yaklaşımcı, daha girişimci.
Değişecek değil mi artık bu defa?
Ya değişmesi lazım bazı şeylerin.
İmamoğlu.
Bence Mansur alır gibi geliyor.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Ya sebep şimdi o abi sebep zaten bilmiyorum yani Mansur daha önde gözüküyor bana.
Ya İmamoğlu alır abi, vallahi İmamoğlu alır. Çünkü İstanbul'u aldı iki katı şeyini ama.
Peki teşekkür ederim abi. Sağ olun abi.
Hadi kardeş kendine iyi bak, hadi.
Eyvallah abi.
Mansur Bey.
Sebebi?
Ya şimdi bilmiyorum, biraz daha onu şey görüyorum, iyi. Yani yani öyle.
Devlet adamı gibi mi?
Daha çok.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki tamam.
Mansur Bey mi olsun?
Evet.
Peki.
Bence Ekrem Bey daha fazla toplar.
Sebebi?
Sebebi Büyük İstanbul Büyükşehir Belediyesi daha şeyi daha fazla yani.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Bence Ekrem İmamoğlu kazanır yani.
Sebebi ne? Mesela Ekrem Bey ve Mansur Bey var ya, Ekrem Bey dediniz ondan diyorum. Hani bir özelliğini söyleyin.
Yani bilmiyorum, daha çok seviliyor gibime geliyor öyle.
Sempatik buluyorsunuz.
Evet aynen.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ekrem Bey mi Mansur Bey mi?
Mansur Bey olsun.
Mansur Yavaş.
Sebebi?
Daha tecrübeli.
Olmaz.
Mansur Yavaş.
Mansur Bey mi?
Tek kelimeyle, çünkü niye biliyor musun?
Niye abi?
Mansur Mansur Yavaş iki ortada.
Hmm.
Yani adamın partisi yok.
Parti üstü diyorsun.
He, o adamın partisi yok. O adam hem sağdan oy alır hem soldan oy alır.
Ben Mansur alır diye düşünüyorum.
Sebebini de öğrenebilir miyim?
Çünkü bir ülkemizde sağ kesim çoğunlukta, o nedenle o da daha milliyetçi.
Hı, anladım. Karşıdan oy alır diyorsun.
Evet.
Hanımefendiler kim düşünür? Ekrem Bey mi Mansur Bey mi?
Ekrem Bey olsun isterim ama olmaz.
<laughs>
<laughs> Olmuyor, olmuyor. Kaç kere denedik, hep yanıldık. <laughs> Değil mi?
Mansur Bey olursa olur mu?
Olur inşallah.
Başka bir aday var mı peki?
<laughs>
Hani bu iki isim değerli, tamam. Bunların dışında başka bir aday var mı sence?
Evet. Başka aday olarak yani şu an yok.
Yok değil mi?
Ama Erdoğan olursa yine işleri zor.
Valla Tayyip büyük ihtimalle olacak.
Onun da şan şeyi yok yani.
Büyük ihtimalle olacak.
Oğlu, Tayyip Bey olursa yine banko diyorum.
Tayyip Bey aday olacak büyük ihtimalle. Bana öyle geliyor. Tayyip Bey olmazsa kim olur? Bence Hakan Fidan olur. Selçuk Bayraktar olur.
He, bence de.
Hakan.
Hakan Fidan olsun.
Hakan, Hakan evet.
Hakan Fidan olur değil mi?
Hakan Fidan keşke olsa.
Hakan. Hakan Fidan.
Peki sağ ol abi.
İyi günler.
Bakın arkadaşlar. Bak çok önemli burası. Adam sürekli iktidara oy atmış. Aha söylüyor. İzlemişsinizdir. Diyor ki iktidara oy attım, Mansur Yavaş aday olursa ben atarım diyor oy diyor. Hanımefendi hep muhalefete atmış. Diyor ki Hakan Fidan olursa ben de diyor ona oy atabilirim diyor. Bak isimler artık o kadar önemli ki partilerin önüne geçti. Şu anda isim dönemini yaşıyoruz. Daha çok yaşıyoruz. Eskiden partiler gene bir ağırlığı vardı. Şimdi partilerin bir ağırlığı da kalmadı. Partilere inanç da kalmadı. Milletvekillerinin yüzde doksanı orada boşuna duruyor. Bunu herkes biliyor sokakta. Bakanların bile yarısı boşuna duruyor. Yani bu böyle. Gerçekler artık millet biliyor. İnternet var. Bu giderek yayılacak. Milletimiz daha da bilinçli bir hale gelecek. İstemeseler bile öyle olacak. Niye? Alt nesil dijitalle bilgiye ulaşabiliyor çünkü. O yüzden bence aydınlığa en yakın yerdeyiz. Karanlığın dibinde olmamıza rağmen öyle bir teorim var benim. Bakalım göreceğiz on, on beş, yirmi yıllık periyotlarda yaşadığımızda göreceğiz. Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu aday olsun muhaliflerin Cumhurbaşkanı?
Ben C H P'yi desteklemiyorum.
Tamam, dışarıdan bir gözle daha iyi. Yani sen de ki bana şu daha çok oy alır. Ben, sen atacaksın demiyorum. Anladın değil mi?
Bana kalsa ben oy bile kullanmayacağım. Ama boş oylar bile birine gidiyor yani.
Yani, yani ondan soruyorum. Hani dışarıdan bir gözün daha da önemli olabiliyor. Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu Türkiye genelinde?
Bence Mansur Yavaş.
Sebebi nedir?
Ankara'yı daha iyi yönettiğine inanıyorum yani.
Bu merak ediyorum seni.
Gözle de görülüyor.
Senin hiç oy atabilir misin sen iktidarın dışında? Mesela Mansur Yavaş diyorsun ya, Mansur Yavaş'la Tayyip Erdoğan karşılıklı gelse.
Evet. Ben buna <laughs> yorum yapmayayım.
Gene de direkt Tayyip'e atmam diyorsun ama. Değil mi?
Yok, ikisi de ülkemizi yöneten insanlar yani.
Güveniyorsun yani Mansur Yavaş'a.
Ee, ikilemde kalırsam onu söylerim ama kimseye güvenmeyeceksin bu hayatta.
Evet. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Hakan Fidan olacak mı sence Tayyip Bey'den sonra aday? Çok güçlü geliyor gibi gözüküyor. O konunu merak ediyorum.
Allah seç seçim değil de bir nevi Osmanlı dönemine kayıyor gibiyiz ama dur bakayım neler yaşanacak ülkemizde.
Kardeşim memnun oldum.
Ben memnun oldum.
Yayınlayacağım seni. Kendine iyi bak.
Tamamdır. İyi günler.
Görüşürüz. Erken seçim olursa muhalefetin adayı sizce Mansur Bey mi Ekrem Bey mi olmalı diye soruyoruz. Türkiye'yi diğer diğer dolaşıyoruz Tayyip Bey'e karşı.
Bence Ekrem Bey.
Sebebi?
Sebebi dürüst konuşuyor. Ciddi konuşuyor.
Teşekkür ederim.
Labalalı yok.
Teşekkür ederim.
Bence Ekrem İmamoğlu alır.
Sebebi?
Sebebi çünkü yani şu şöyle söyleyeyim. Aslında bu büyük şehirlerin hepsinde var.
İşte Kürt seçmenin oyunu en iyi alan Ekrem İmamoğlu. Zaten son seçimlerde de göstermişti belediye başkanlığında. Yani Ekrem İmamoğlu alır.
Oradan diyorsun bir da- damar var.
Orada orada bir damar var kesinlikle.
Mansur Bey'in de karşıdan alma damarı var diyorlar. Aslında iki aday da kıymetlidir, baş üstünedir. Ama sen diyorsun ki sana olsa Ekrem Bey.
İki aday da bence Ekrem, Ekrem İmamoğlu bence daha güçlü aday olur. Ama şu var, normalinde genel olarak söylüyorum. Bence bu ülkenin e, yeni bir siyasi kimliğe, yeni bir yüze, yeni bir beyne ihtiyacı var diyenlerdenim.
Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu açıkçası ikisinden biri olacak diye bekleniyor. Sizce hangisi daha çok oy alır? Mansur Bey mi, Ekrem Bey mi?
Mansur Yavaş.
Sebebi?
Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar.
Biraz daha e, seviyeli ve yerden konuşuyor. Halka biraz daha içinde gibi geliyor bana.
Cumhurbaşkanlığı adayı Mansur Bey mi daha çok oy alır, Ekrem Bey mi daha çok oy alır? Fikirleri soruyoruz.
Vallahi ikisi de aynı. Eş değerde.
Atarız diyorsun, anladım. Ama sence kim olsun?
Evet.
Mansur Bey mi daha çok oy alır, Ekrem Bey mi daha çok oy alır?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş yaşa.
Sebebini de ufak bir...
Aa, dürüst insan ya.
Peki, teşekkür ederim abim benim.
İyi günler.
Kardeşim.
Abim.
Tamam mı bu defa?
Gel abi, bizi böyle çekmez mi ya?
<laughs> Eyvallah.
Gel abi. Gel abi gel.
Mekanın mı var? Mekanın mı var?
Bak.
Bak Adana'da bu.
Adana merkez tantuni yesin herkes. Buyurun.
Mansur Yavaş.
Sebebi?
Dürüst adam, dürüst.
Mansur Ankara'da çok güzel işler yapıyor. Ekrem de yapıyor ama bu, bu buralarda duyulmuyor, bilmi bilinmiyor yani.
Eyvallah. Anladım. Peki.
Yani e, İstanbul dışına çıkamıyor.
Anladım abi.
Mansur Bey İstanbul dışına çıkabiliyor. Yani İstanbul dışı herkes Mansur Bey diyor.
Anladım.
Bana göre Ekrem İmamoğlu daha bir popüler. Daha iyi konuşmasını beceriyor. Halka daha iyi ikna, hitap etme şekli var. Bence Ekrem İmamoğlu yani.
Sizce abi Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu daha çok?
Bana göre de İmamoğlu.
Sebebi?
Daha genç, daha atılgan, daha akıllı görünüyor.
Abi teşekkür ederim. Abi bu defa kazanacak mı muhalefet?
Millet çok sevmiş bunu.
Muhalefet kazanır mı bu defa abi? Yeter artık ya.
Mutlaka mutlaka kazanacak.
Muhaliflerden bence Mansur Yavaş.
Sebebi?
Sebebi de şu, sebebi size söylemek istediğim şu. Hem sağ taraf görüşlü hem sol taraf görüşlü. Bir nevi sosyalist gibi. Yani ne devrimci ne de sağcı. Bir ülkeyi ya hocalar bitirir ya da solcular bitirir abi. Sosyalistlerden hiçbir zarar gelmez. O yüzden tabii ki de gönlümden geçen de Mansur Yavaş. Bir Kürt olarak bunu bütün samimiyetimle söylüyorum, Mansur Yavaş. Faşistler insanlar. Hiç de faşist değil. Kürt'ün de faşist olabilir abim.
Abi saygılarımı sunarım. Teşekkür ederim.
Eyvallah abim, kolay gelsin.
Bak bu görüntüleri televizyonlarda göremezsiniz. Bunu herkes çok iyi biliyor. Televizyonların hepsinin ne tarafa çalıştığı belli. Bir tek bu halkın çocukları kaldı. Sokak röportajcıları kaldı. Bir de muhalif, bağımsız muhalifler ama bakın bağımsız olacak. Tarafsız olacak. Tarafı cumhuriyet olacak. Tarafı parti olmayacak. Böyle muhalifler de var, böyle birkaç tane, bir kırk elli kişi. Sürekli tutuklanıyorlar. Gözaltlarına alınıyoruz falan filan.
Destekleyin kardeşim. Bakın nerede bir muhalif görürseniz destekleyin. Bu muhalifler yarın bir gün Mansur Yavaş ya da Ekrem Bey kazandığında da gene muhalif olacağız. Biz gene muhalif olacağız. Biz hep muhalif olacağız. Bir ülkeyi yükseltirse muhalifler yükseltir. Muhaliflerin kalitesine göre iktidarda kendine çeki düzen verir. Şu anda içine düştüğümüz durumun yüzde altmış hükümetse yüzde kırk da muhalefetin suçu. Bunu herkes biliyor. O yüzden bu isimler artık muhalif partilerin de üstüne çıktı kardeşim. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu fırtınası bütün Türkiye'de esiyor. Göstereceğim. Elimden geldiği kadar bütün illere tek tek gideceğim, göstereceğim. Son hizmetimi de böyle yapacağım. Artık daha da değişmiyorsa komedi kanalına çevireceğim. Bu seçimde de değişmiyorsa komedi kanalına çevireceğim bu kanalı.
Mansur Bey daha bey gibi ama Ekrem Bey daha şey.
Sizce Ekrem Bey mi olsun?
Ekrem Bey olsun.
Peki, teşekkür ederim. Mansur Bey mi Ekrem Bey mi muhaliflerden daha çok oy toplar? Tahminin öngörün.
Mansur Bey alabilir.
Bence zannetmiyorum ha.
Yani, Ekrem Bey mi sizce?
Ha.
Abi siz neden Mansur Bey dediniz? Siz niye Ekrem Bey dediniz?
Ya o biraz sakin duruyor. Hele bir milleti çok şey etmiyor. Ee, Ekrem Bey çok konuşuyor.
Görevi daha şey yapıyor adam.
Daha uygun.
Evet. Sizce neden Ekrem Bey?
Ya ne diyeyim ki şimdi ben? Yani.
Hayır, daha mı genç, daha mı enerjik ya da...
Ya genci yaşlı demiyorum ben. Ha.
Siz seviyorsunuz Ekrem Bey'i.
Tabii.
Ben de Tayyip'in karşısına çıkarsa zor kazanırlar. Tayyip aday olursa yani.
Çıkacak yani bir karşı.
Bilmiyorum yani, yalan söylemeyin. Yani, yani durum öyle gösteriyor.
Tayyip Erdoğan'a karşı Ekrem Bey mi Mansur Bey mi aday olsun? Bak bu defa...
Mansur. Mansur Yavaş.
Yani bence Mansur Yavaşoğlu daha fazla oy alabilir diye düşünüyorum.
Bilmiyorum ki yani.
Sebebi?
Yani Mansur Yavaş daha sempatik geliyor bana Ekrem İmamoğlu'dan.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bence şöyle söyleyeyim, Mansur Yavaş, Mansur Bey diyorum. Mansur Bey daha iyi oy alır. Çünkü iki kesimden de denge profilinde bir kişi olduğu için İki taraftan da alır.
hmm. Anladım.
Çünkü
Aynısı Mansur Yavaş diyorum ben de.
Ben de Mansur Yavaş diyorum.
Peki, sağ olun abi.
Yani araştırmalarıma göre Ekrem İmamoğlu.
Sebebini de öğrenebilir miyim?
Her kesime hitap ediyor. Yani daha aktif. Yani projeleri daha ön planda, bir cumhurbaşkanlığını hak ediyor bence.
Mansur Bey mi Ekrem Bey mi?
Ekrem İmamoğlu.
Sebebi?
Ona daha çok aşığım.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Bence Mansur. Ekrem Bey toplayamaz. Ben Ekrem Bey'i Erdoğan'ın bilinçli bir şekilde çıkardığını düşünüyorum. Toplumda bakın, ben de bir şey söyleyeyim. Ekrem'le Mansur arasında seçim yapsın, C H P'lilerimle birçoğu Ekrem'e vermez. Mansur'un toplumda daha büyük bir karşılığı var. Kim ne derse desin, e, bence bilinçli bir şekilde Ekrem'i ön plana çıkarıyor. Toplumun Ekrem'e sempatisi falan yok.
Mansur Bey mi Ekrem Bey mi aday olsun?
Bana göre devlet terbiyesi Mansur Bey'in daha ağır basıyor.
Efendi bir adam, beyefendi bir adam. Zamane siyasetinde Allah var. Ekrem İmamoğlu güzel yapıyor. Yani yiğidir öldür hakkını inkar etmedi. Elanılık her yerde geçerli bir akçedir. Bak Adana'nın da delanısı Keko Baba'dır.
Ben, ben de şimdi ben de sana gerçeği söyleyeyim.
Abi memnun oldum size tanıştığıma.
Dur bir dakika bir.
Mansur Bey diyorsun.
Evet.
Anladım ama Ekrem Bey de olsa sıkıntı yok.
O.
Bu adamın firarlığı kaldırılmış şimdi konuşuyor.
Şimdi bir dakika benim konuşma hakkım var.
Çok şükür, çok şükür geldiniz.
Sen Adana'ya önce hoş geldin.
Sağ ol abim, hoş bulduk.
Biz Adana'da memnunuz, ekmeğini yiyoruz.
Çok şükür.
Ben olsam Zeydan Karalar'ı gösteririm.
Aa.
Ha harbi.
Ama öyle bir isim yok şimdi.
Ha, nasıl yok ya?
Yani şimdi şimdi.
Halk arkasında bak üç dönem belediye başkanlığı yapıyor.
Hayır, hayır, Cumhurbaşkanı olma mevzusu biraz biliyorsun. Onlar iki isim şimdi yoksa olsa ben sorayım vallahi bak.
Tamer Bey gösterin. Asker lazım bize Tamer Bey.
Abi Mansur Bey mi daha çok oy alır, Ekrem Bey mi? Bana gerçeği söyle.
İkisi de güzel insan.
Bana eyvallah, eyvallah ama bir tanesi bir tanesinden bir tanesi karşıdan oy alma durumu, bir tanesi şey.
İkisi de güzel insan. Ya, ya şimdi biz Adana'da olduğumuz için biz Adana'da mesela diyelim eskide Aytaç Bey vardı. Yıldıray Arıkan vardı marka. Şimdi Zeydan Bey var. Adana'yı sorarsan biz bunları deriz.
Cumhurbaşkanlığını sorsam Ekrem Bey mi Mansur Bey mi daha çok oy alır?
Ben ona yorum yapamam.
Peki.
İkisi de güzel insan.
Peki abi memnun oldum. Teşekkür ederim.
Ha.
Ağzına sağlık. Türkiye genelinde.
Ya Mansur Yavaş milliyetçi bir adamdır kardeşim. Mansur Yavaş. Ben bir AK Partili olarak Mansur Yavaş diyorum.
Peki.
Mansur Yavaş.
Sebebi?
Abi şimdi Ekrem İmamoğlu'nun siyasetini beğenmiyoruz. Ekrem İmamoğlu sanki biraz iktidar yanlısı gibi geliyor.
Peki.
O yüzden Mansur Yavaş diyorum.
Peki teşekkür ederim.
Bana kalırsa Ekrem İmamoğlu. Daha genç. Mansur Yavaş için birazcık geçmişten böyle Türk milliyetçiliği tarafından dolayı belki e, H D P seçmeninden belki oy alamama durumu olabilir. Yani oy kırılabilir belki Mansur Yavaş'ta ama Ekrem çözer bu işi.
Teşekkürler.
Mansur Yavaş.
Sizce?
Bence de Mansur Yavaş.
Sebebi?
Sebebi şimdi yani belediyede yaptıkları ortada, her şey şeffaf. Ee, ihaleler olsun, yaptığı harcamalar olsun. Adam diyor ki kardeşim gel bak diyor. Gizli, saklı bir şey yok.
Eyvallah.
Bence de olur.
Peki. Sence Mansur Bey mi Ekrem Bey mi daha çok oy alır?
Ekrem.
Sebebi?
Ekrem Bey. Ee, politika açısından Ekrem Bey'in daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu ülkeye yapabileceklerinin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yani şu anki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan da e, daha etkili olabileceğini düşünüyorum. Daha sorumlu olabileceğini düşünüyorum.
Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu?
Bence Mansur Yavaş.
Alır değil mi bu defa?
Herhalde.
Abi saygılar, görüşürüz. Herkese soracağım. Herkese soracağım tek tek. Bir röportaj yaptık Adana'da, sizle bitirelim isterim. Erken seçim var diyorlar ve bir tarafta Tayyip Bey tekrar aday olacağı benziyor. Fakat karşısında da Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş isimleri var. Adana'ya şunu soruyorum bugün. Mansur Yavaş mı Türkiye'den daha çok oy alır, Ekrem İmamoğlu mu sizce?
Ekrem İmamoğlu bence alır.
Sebebi?
Sosyal kesimle daha fazla ilişkileri var.
Abi çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Bir şey değil.
Sağ olun. Arkadaşlar Adana inanılmaz yordu bizi. Adana'da böyle geniş caddeler, akan insanlar yok. Kaldırım röportajı yaptık. Gerçekten koptuk ya. Saatlerdir röportaj yapıyoruz. Bayağı kişi de red çekti. Ama konuşturmayı başardık. Şu an kaç kaç olduğunu bilmiyorum fakat burada Karadeniz'e göre Ekrem Bey ve Mansur Bey'in rakamları birbirine daha yakındır tahmin ettiğim. Fakat çok farklı açıklamalar oldu. Vallahi izleyin bu görüntüleri, yayın her yere. Buradan Antep'e geçeceğiz. Antep'ten Urfa'ya, Urfa'dan da Mardin'e kısmetse. Kendinize iyi bakın diyorum ve her şeye rağmen yaşamak güzel şey arkadaşlar. Her şeye rağmen yaşamanın tadını bir şekilde tadmaya çalışın diyorum. Kendinize iyi bakın.